sekizinci Sınıf L G S Çalışma Kitabı Sözel Cevapları. Sayfa iki yüz yirmi sekiz Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. sekizinci Sınıf L G S Çalışma Kitabı Sözel Cevapları. Sayfa yirmi iki bin sekiz yüz on altı. Allah insana, iyiyi kötüden ayırt edebilmesi için akıl ve düşünme yeteneği vermiştir. Ayrıca kitaplar ve peygamberler göndererek doğru ile yanlışı bildirmiş ancak onu seçimlerinde serbest bırakmıştır. Dolayısıyla insan herhangi bir işi yapıp yapmamaya kendi iradesiyle karar verir ve tercihleri sonucunda yaptığı davranışın sorumluluğu da kendisine aittir. Aşağıdaki ayetlerden hangisi bu metinde anlatılanlarla ilişkilendirilemez? A. Şüphesiz biz her şeyi bir ölçüye göre yarattık. Kamer Suresi kırk dokuzuncu ayet. B. Dinde zorlama yoktur. Artık doğrulukla eğrilik birbirinden ayrılmıştır. Bakara Suresi iki yüz elli altıncı ayet. C'deki hak Rabbinizdendir. Artık dileyen iman etsin, dileyen inkar etsin. Kehf Suresi yirmi dokuzuncu ayet. D. Şüphesiz biz ona yolu gösterdik. İster şükredici olsun ister nankör. İnsan Suresi üçüncü ayet. Cevap A. on yedinci Tevekkül, terim olarak insanın bir konuda üzerine düşen her şeyi yapıp sonucu Allah'a bırakmasıdır. Tevekkül eden kişi ortaya çıkacak durum beklentilerini karşılamadığında bile yeni kapıların açılacağı konusunda umudunu yitirmez ve Allah ile bağını güçlü tutar. Bu metne göre aşağıdaki ayetlerin hangisinde tevekkülden söz edilmektedir? A. Başınıza her ne musibet gelirse kendi yaptıklarınız yüzündendir. O yine de çoğunu affeder. Şira Suresi otuzuncu ayet. B. Göklerde, yerde ne varsa hepsini Allah'ın sizin hizmetinize verdiğini ve açıkça yahut gizlice üzerinizdeki nimetlerini tamamladığını görmediniz mi? Lokman Suresi yirminci ayet. C. Artık kim zerre ağırlığınca bir hayır işlerse, onun mükafatını görecektir. Kim de zerre ağırlığınca bir kötülük işlerse, onun cezasını görecektir. Zilzil Suresi yedi ve sekizinci ayetler. D. Kararını verdiğin zaman da artık Allah'a dayanıp güven. Çünkü Allah, kendisine dayanıp güvenenleri sever. İyi İmran Suresi, yüz elli dokuzuncu ayet. Cevap, D. on sekizinci Şüphesiz biz ona doğru yolu gösterdik. İster şükredici olsun ister nankör. İnsan Suresi, üçüncü ayet. Bu ayette aşağıdaki kavramlardan hangisine vurgu yapılmıştır? A. Emek.
B. Tevekkül. C. Özgürlük. D. Ömür. Cevap C. on dokuzuncu Fiziksel yasalar, madde ve enerjinin oluşumu, değişimi, hareketi ve maddeler arası ilişkilerle ilgili yasalardır. Bunlara doğa yasaları da denir. Bu yasalar gözlenebilir olgu ve durumlar arasındaki sebep-sonuç ilişkilerini gösterir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi fiziksel yasalar kapsamında değerlendirilir? A. Dere yatağına yapılan evlerin sel sebebiyle zarar görmesi. B. Adalet ve eşitliğin olmadığı toplumlarda kargaşa yaşanması. C. Sağlığına dikkat eden toplumların yaşam süresinin uzun olması. D. Savaş bölgelerindeki insanların daha güvenli yerlere göç etmesi. Cevap A. L G S Çalışma Çalışma Kitabı, sekizinci Sınıf Türkçe, T C İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük, Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi, İngilizce, sayfa iki yüz yirmi sekiz cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınları ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.